Hayatta yapmak isteyip de yapamadığınız şeyler oldu mu?
Vallahi açıkçası şu an henüz kafamda olan gelecek bir planım var. Gerçek anlamda bir harem kurmak istiyorum. En az 10 kadınla beraber aynı evin içinde yaşamak istiyorum. Padişah gibi.
Şaka mı bu?
Yo, gerçekten çok ciddiyim bu arada. Vallahi çok ciddiyim. Şimdi niye kurmayalım ki abi? Yani şöyle düşünürsek hepimiz erkeğiz. Yani maddi durumum olduktan sonra böyle bir hayalim var gerçekten. Yurt dışında böyle yaşıyorlar. Benim izlediğim kişiler. Rapçiler mesela. Atıyorum. Ben de müzisyenim bu arada. Reklam olabilir mi? Spotify GVBLIN olarak aratabilirler. Yakında da şarkı çıkaracağız zaten. O zaman da İnşallah.
Hayırlısı diyelim.
Öyle bir hayalim var. Eğer Türkiye beni patlatırsa harem kurmuşumu görebilirler. İnşallah.
Hayatta yapmak isteyip de yapamadığınız şeyler oldu mu?
Abi tabii ki oldu ya. Yani henüz hacca gidemedim, umreye gidemedim. Hala namazlarımda aksama var.
Şaka yapıyorum.
İstediğim dini bütünlüğe hala sahip olamadım. İnşallah bir gün olurum ya. Biiznillah. Bu kadar.
Evde namaz kılıyor abi. Gerçekten helal olsun. Ben tebrik ediyorum.
Kendimizi korumak, kendimizle örnek olarak bir milleti korumak amacımız. İnşallah bunu ümmet olarak başaracağız.
Aramızda çok saygılı bir ilişki var abi zaten. Mesela bu ağır Müslüman. Mesela Allah daha çok şey versin inşallah.
Amin, amin.
Ben bir tık daha hafif Müslümanım. Biz mesela çok iyi anlaşıyoruz böyle.
Hafif Müslüman garip bir kavram oldu.
Hafif nasıl oluyor? Onu biraz açsak.
Ya ben mesela günah işliyorum. Ama elimden geldikçe sevap da işlemeye çalışıyorum. Bu full sevap. Bu hiç günah yok bunda. Sıfır.
Estağfurullah, öyle bir şey mümkün değil ya. Öyle bir şey maalesef cümlemize inşallah, inşallah.
Allah daha çok versin inşallah. Allah herkese kendi istediklerini nasip etsin. Bu kadar yani diyeceklerimiz.
Peki sonumuz hayır olsun diyelim.
Amin.
Teşekkürler katıldığınız için.
Amin.
Allah'a emanet.
Hayatta yapmak isteyip de yapamadığınız şeyler oldu mu?
Vallahi şimdi şöyle var. Oldu dersem var. Tabii ki var. Ben köyden şehire geldim. Onu başardık. Ama şehirden mesela bir uzak doğuya gitmek isterdim. Japonya'ya gitmek isterdim. Çin'e gitmek isterdim. Mesela Vietnam'a gitmek isterdim. Yani abi imkanlarım olsa şu anda giderim. Ben emekliyim. Hani emekli ancak <laughs> köyüne gider. Ama elimde imkan, maddi imkanım olsa kesinlikle o ülkeleri tanımak isterim. O kültürleri tanımak isterim yani. Yani benim şu an hedefim o. Belirli bir yaşa geldik ama bu yaştan sonra düşüncemiz normal hayat. Hayat şartları, sağlıklı bir ömür düşünebileceğimiz budur. Ama hedefimiz kesinlikle uzak doğu ülkelerini tanımak isterim. Yani Avrupa'yı değil. Avrupa'yı yeteri kadar tanıyoruz artık. Onların düşünceleri, sistemleri belli. Ama uzak doğu, bugün bir Çin kültürü tanımak isterim yani. Bir Japon, Japon kültürü. Orasının halkını tanımak isterim. Yani yöneticileri değil de halkını tanımak isterim. Mesela bir Güney Kore'yi tanımak isterim. Vietnam'ı tanımak isterim mesela. Yeni bir şekilde.
Hayatta yapmak isteyip de yapamadığınız şeyler oldu mu?
Hangi açıdan olduğuna bağlı. Yani geniş açıdan diyorsun, ülkem açısından diyorsunuz. Ülkemin dört dörtlük, apayrı İtalya gibi, mesela Fransa gibi, Almanya gibi, İşte Malta gibi işte geliri yüksek ülkesi olmasını isterim. Ama benim açımdan sorarsanız da mesela sallıyorum holding patronu olmak isterim. Mesela resmi bilardo lisansım var benim. Mesela dünya bilardosu şampiyonu olmak isterdim. Mesela futbolculuk lisansım da oldu. Mesela profesyonel futbolcu olmak da isterdim. Ama maalesef hayaller ve gerçekler aynı olmuyor.
Hayatta yapmak isteyip de yapamadığınız şeyler oldu mu?
Lise mezunuyum. Ankara'da anarşi dönemi vardı. Babam üniversiteye göndermedi. Kaldım, bekledim. Ondan sonra düşündüm ne yapayım? İngiliz kültüre kaydolayım. Gittim. Sıfırdan başladım. Dediler ki sen biliyorsun. Dördüncü sınıftan başlayacaksın. Aşağıdan değil yukarıdan başlayacaksın. 12'ye kadar sürer. İyi dedim. Salı günleri 7.30'da başlıyordu. 19.30'da. Perşembe günleri yine 19.30'da. Cumartesi günleri sabah 10'dan 12'ye kadar. Şimdi salı ve perşembe günleri dükkanı 7'ye 20 geçe kapatıyordum, gidiyordum. Yetişiyordum. Bir 5-6 dakika geç kalsam bile bir şey demiyorlar tabii. Cumartesi günleri erkenden gidiyorum. 9'a 10'a çeyrek kala. Babama bırakıyorum 12'ye kadar dükkana bak. Geliyorum şu Bakırköy'ün insanı gibi yağmur gibi müşteri geliyor dükkana. Böyle bir pasaj. O zaman AVM'ler yok. Amerikan pazarı diyorlar bizim oraya. Artistler falan da geliyor. Babam gittim. Baba 12'ye 5 kala izin aldım. 12'ye 5 geçe dükkana vardım. Baba bir şey sattın mı? Allah'tan elim kaysın bir parça satmadım. Herkes cayır cayır satıyor. Kısmetiniz nasibiniz kurumuş. Baba ne diyorsun? Saate baktım. 12. 5 dakikada koşarak gelmişim. Kolumda da ismini vermeyeceğim bir marka saat var. Neyse müşteriler kendileri geliyorlar. Babam böyle yapıyor. Kendi kendine konuşmuyor bile. Tuttum. 5 dakikada 4 kot sattım. 4 kot. Akşama kadar 109 kot sattım. Babam bir tane satamadı. Bir tane. Ya ne var bir tane sat da Allah'ın gönlünü hoş gitsin. Yok. Ondan sonra 8.30'da Hacettepe'nin öğrencileri geldiler. Dükkandan içeri girecekler. Babam kapıyı kapatıyor. Niye? Şey diyor, bu diyor para delisi. Bize para lazım değil. Gidin başka zaman gelin. Çocuklar da tanıdık müşteriler. Dedim pazartesi gelin. Pazartesi sabah geldiler. Dediler babam niye bizi kovdu? Dedim ben burada iyi iş yapıyorum. Çevremdekiler çekemiyorlar. Beni ayağıma sabun atmasınlar diye babam üstünde bulunduruyorum. Terziye veyahut da yemeğe falan gittiğim zaman dükkana baksın.
Babam yüzünden baktım ki yapamıyor. İngiliz kültürün parasını da yatırmıştım. 3 aylık. Ve 4. sınıftan başlamam gerekirken hiçbir şekilde başlayamadım. Bu bende ukde olarak kaldı. Ondan sonra kendi kendime de bir şeyler boş zamanlarımda okudum ama tabii ki sınıftaki gibi başka olurdu. Kapalı çarşıda bir İngilizle karşılaştım. Türkçeyi güzel konuşuyor. Burada yukarıda Çavuşoğlu Lisesi vardı. Orada öğretmenlik yapıyordu. 1987. Dedim ki adı Robert. Robert dedim, bu İngilizceyi nasıl öğreneceğiz? Dedi ki ben burada ders veriyorum. 9 ay burada kalıyorum. 3 ay İngiltere'ye gidiyorum. Türkçenin yarıdan çoğunu unutuyorum. Onun için ya dedi İngiltere'ye gideceksin ya dershaneye. Baktım ki iş hayatı, hayat omuzlarıma bindi. O zaman enflasyonlar falan başladı. Tutup da ne yapmam lazım? Çalışma dünyasında devam etmem lazım. Ne kadar istedimse İngilizcemi ilerletemedim. İlerletseydim tamamen dünya insanı olacaktım. İsteyip de yapamadım. En güzel şekil bu. Şimdi yap deseniz artık günler, zaman ilerledi. İstesem artık yaparım. Fakat bu sefer de ki başka faktörler var. Çoluk çocuk konuları teşekkül ediyor. Öyle olunca da artık onlarla ilgileniyorum. Ama anlaşılan bu ki okulda öğrendiklerimizle kaldık. Yine de derdimi anlatacak kadar biliyorum. Ortaokul liselerden. Tutup da buraya bazen yabancılar geliyor. Soruyorlar. Bakıyorum herkes bir tarafa kaçıyor. Niye? Bir cevap veremiyorlar. Hiç mi bilmiyorlar? Bilenler var tabii. Onlar belki ilgilenmiyorlar. Bir gün de simit satıyorum. 2000'li yıllarda Güngören'de bir kız adres soruyor. O bilmiyor, bu bilmiyor. Simit arabasını sürerken excuse me, what is the question dedim. Kız soruyor, Merter'e nereden gidilecek? Neyse izah ettim. Kız gitti, teşekkür etti, thank you dedi gitti. Ondan sonra etraftakiler toplandılar. Vay be simitçiye bak, adam yabancı dil konuşuyor. Olacak iş mi bu ya? Bilmiyorlar ki benim eskimde ufak bir temelim var. O temel benim için iyiydi. Şimdi bizden sonraki jenerasyonlara, nesillere bunları yansıtmaya çalışıyoruz çevremize. Hiç değilse bizim eksik bıraktığımızı onlar tamamlasınlar.
Hayatta yapmak isteyip de yapamadığınız şeyler oldu mu?
O kadar iyi, mükemmel bir soru ki nasıl söyleyeyim?
Katılmak zorunda değilsiniz bu arada.
Ha yok yok, çok güzel bir soru. Ben hayatta yapıp da yapmak istemediğim şu.
Ben çok merhametli bir insanım. Çok vefakar bir insanım. Aile değerlerime öylesine bir bağlıyım ki
Çık çık. El sağlık.
yani şöyle herkesi kendim gibi bildiğim için çok fedakarlık yaptım. Eğer bugünkü aklım olsaydı geçmişte yaptıklarımı bugün asla yapmak istemezdim. Çok pişmanım. Bu kadar kısa söyleyeyim.
Peki. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağ olun. Hayatta yapmak isteyip de yapamadığınız şeyler oldu mu?
Hayatta yapmak istediğim şeyler tabii ki biz Sivaslıyız. Orada hayvancılık yaptık. Yapmak istediğim, yapamadığımız, özellikle hayvancılık yaptığım süre zarfında alım satım konusunda tabii baktığım zaman istediğim fiyata satmadığım konu elimize kazanç getmeyi yapmadığımız konu odur. Yani elimize alın teriyle kazandığımız, başarılı olmadığımız onun parasını kazanmak, yapmak istediğimiz onu yapamadık odur. Evet, ben Sivas Zara Yukarı Mescit Köyü 2009-14 döneminde bir dönem muhtarlık yaptım. Köyümüzde başta Yukarı Mescit Köyü ve Aksu Gülabi Mezrası olmak üzere buralarda başta menfez ve köprü yol olmak üzere Zara'mız, ilçe kaymakamımız, genel meclis üyemiz doğrultusunda bunlar eksiklikler altyapı olmak üzere, kapalı şebeke olmak üzere, yol stabilizesi, bizim 90 asırlık bir mezramızda ağaç köprüden geçiyordu. Bizim Sivas Kaymakamımız ve Zara Özel İdare ve Sivas'ta İşbirliği adı altında tamamıyla devlet ihale altında oraya yapılmayan köprüyü yaptık. Ondan sonra orada sadece köyüm için değil, Erzincan'dan Sivas'a, Hakkari'den Çanakkale'ye burada bir insanımız geçerse Şinasi Bey bunu yapmış derse bizim ne mutlu olur. Yani muhtarlık yaptığımız zaman konuşmak değil de eserlerimiz. Şimdi benim köyde eserlerim vardır. Giden çeşmemizde su içer, köprümüzden geçer, stabilize asfalt olmak üzere. Burada ulaşıp kolaylıkla giderse bize eyvallah, Allah razı olsun derse başımızı gözümüz üstünde. Eyvallah. Teşekkür Oldu.
Emeğinize sağlık diyelim. Çok teşekkürler.
Teşekkür.
Sağ olun. Hoşça kalın.